Evet değerli izleyiciler, şu an Adana'nın Karataş ilçesinde Adana'nın havada kalma uçuş süre rekorunu kırdık. Birkaç gün önce röportajda bu rekoru kıracağımızı, Karataş'ın gerçekten eşsiz bir yer olduğunu söylemiştik. Bunda da haklı olduğumuzu şu an ispatladık. Gördüğünüz gibi Adana'nın Magarsus Antik Kenti üzerinde şu anda yaklaşık 5 saatlik bir uçuş gerçekleştirdik ve bu devam ediyor. Şu anda Adana'nın rekorunu değil, Türkiye'nin rekorunu deneyeceğiz. Ve bunun da olabileceğini herkese göstereceğiz.
Sürebilir. Tek başınıza ama yapabilirsiniz.
5 defa tandem yaptım.
Aynen.
O kadar darbe aralığı olmayacak. Rüzgar yükseldi ama darbe aralığı azaldı. Bir de darbe aralığının daha büyük olduğu.
Geride arka.
Ne kadar kandırıyor değil mi?
Orada 29 yazdı.
Aynen.
Özgür, sen benden güçlüsün. Aceleye gerek yok, çok keyifli.
Aynen öyle abi.
Sesiniz oğlum.
Evet, şimdi Adana pilotu olarak biz rekor kırmaya karar verdik. Her şeyde birinci olduğumuz gibi plakada. Yamaç paraşütünde de birinci olma hedefimiz vardı. Bunun için henüz keşfedilmemiş saklı bir cennet diye tarif edebileceğimiz Adana'nın Karataş ilçesi var. Henüz hiç kimsenin uçmadığı. Orayı keşfettik. Yetkililere dedik ki burada gerçekten öyle güzel yamaç var ki, öyle gizli bir hazine var ki burada değil Adana rekoru, Türkiye rekoru, dünya rekoru kırılabilir. Bunun iddiasında bulunduk. Bunun için birkaç yıllık bir hazırlık oldu aslında. Yani orayı keşfetme, orada uçma, tecrübe etme, bu tür adımları attıktan sonra bir gece karar verdim. Dedim ki bir araştırma yapayım. Türkiye'deki rekorun 10 saat 10 dakika olduğunu gördüm. Bunu aşabileceğimi düşündüm. Çünkü Adana rekoru 4 saat 52 dakikaydı. Türkiye rekoru 10 saat 10 dakika. Dünya rekorunu araştırdığımda Yaklaşık 11,5 saat gördüm. Sabah 4.30'da kalktım. Hazırlığımı yaptım. Yanıma işte bir bardak su ve bir tane muz aldım. <laughs> Bu önemliydi benim için. Çünkü o performansı gösterebilmem için bir şeyler yemem gerekiyordu ve su içmem gerekiyordu. Tam bir muz yiyerek bütün bir uçuşu tamamladım. Büyük bir heyecanla başladım. Daha hiç kimse uyanmamıştı. Tek arabaydım ve havada da zaten tek kişiydim. Bir başladım. Önce Adana rekorunu kırdım. Sonra hedefime Türkiye rekorunu koydum. Onu aştım. En son akşam üzeri saat 5 gibi de dünya rekorunu tamamladım. Ve bu iş nereye kadar diye gider diye düşünürken cihazım 12 saatte durdu. Yani yazılım problemi var. İnsanın 12 saatten daha fazla uçabileceğini yazılımlar, yani üretici firma bile düşünememiş. Biz onun için firmayla görüştük. Bundan sonraki hedefim 12'de kalmak değil. Aslında 13 saat uçtum. Cihaz kaydetmediği için ve parça parça kaydedeceği için bunun geçerli olmadığını düşündüm. Cihazı güncelledikten sonra benim hedefim şimdi bir günün bütün ışıklarıyla, yani yaklaşık Adana'nın güneş alma saati 14 saat 30 dakika. Bir sonraki hedefim bunu aşabilmek. Türkiye'de o saatten daha fazla, yani 12 saat 1 dakika 36 saniyeden daha fazla uçan yok. Kayıtlı olarak yok. Şu anda bir dünya rekoru kırdık ve bunu Adana ili içerisinde başardık. Bu benim çocukluk hayalimdi. Çocukken uçmayı hayal ederdim. Bunun için işte köyde bulduğumuz malzemelerle, odun parçalarıyla, işte sera örtüleriyle bir delta kanat yapıp işte alçak tepelerden uçuş yapardık. Bunun denemelerini gerçekleştirdik.
Kaderimle biz aslında rakibiz. Hedef şampiyonlarında beraber yarışmalara birlikte katılıyoruz. Ama hiçbir zaman yerde dostluğumuz bitmedi. Biz havada rakibiz, yerde dostuz. İnanılmaz bir dostluğumuz var. Başarısını kutluyorum. İnanılmaz bir derece. İnanılmaz bir derece. Yani yıllardır uçuyoruz biz. 8 yıldır ben milli takımda hedef şampiyonasında birlikte yarıştık. Evet. Ama bu prensipte ilk defa böyle bir başarıyı Kaderim başardığı için onu kutluyorum. Ayrıca kutluyorum. Bu dünya rekoru.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.